Dağlıca'da on altı askerin şehit olduğu saldırıların ardından Kuzey Irak'a hava harekatı düzenlendi. Kaçmaya çalışan teröristler ve Kuzey Irak'taki kamplar vuruldu. elli üç savaş uçağının katıldığı operasyon altı saat sürdü. otuz beş kırk terörist öldürüldü. Sınır ötesi hava operasyonu gece yirmi üçte başladı. Irak'a kaçmaya çalışan yirmi yirmi beş kişilik terörist grupla birlikte Kandil, Hakurk, Avaşin, Metina, Basyan, Gare ve Zap kamplarındaki hedefler vuruldu. otuz beş F on altı ve on sekiz F dört savaş uçağının gerçekleştirdiği yoğun hava bombardımanı sabah beşe kadar sürdü. Tespit edilen yirmi hedefe yüz otuz bomba atıldı. Operasyonda ilk belirlemelere göre otuz beş kırk teröristin öldürüldüğü belirtildi. Hedeflerin de tam isabetle vurulduğu öğrenildi. Dağlıca bölgesinde bordo berelilerle komando timlerinin kara harekatı da devam ediyor.